Lan kuzen bir saattir hazırlanamadın mı yani? Gelsene oğlum, denize gideceğiz işte. Oğlum üstüme kıyafet arıyorum. Ne kıyafeti lan? Biz zaten hep böyle değil miyiz yani? Abartma istersen. Her gün böyle dolaşıyorsun. Ha doğru lan. Lan bir dakika bir dakika, denize çok yaklaştık lan. Arabayı denize düşüreceğim. Lan dur dur dur, arabayı yok. Of, boğulmadan önce hemen şu arabadan çıkmalıyız. Ben geride olsam bile sen öleceksin. Çabuk çık şuradan. Tamam. Arabayı geri getirmeye çalışıyorum. Of. Lan yardım falan et. Arabadan çıkamıyorum. Lan ne yapıyorsun? Ne sağ solaşı yapıyorsun? Nereden bileyim ben arabayı? Arabayı taşıyabiliyor muyum? Hop, şuraya çık. Çık. Hayır. Hayır. Araba batıyor. Dur ben kendim çıkmayı becereceğim. Bekle. Çıktım ya. Bir dakika lan. Ben şortumu unuttum lan aşağıda. Lan orada şortum vardı, düşmüş üstümden. Lan git al çabuk. Lan bir dakika, boğulabilirsin. Oğlum gitme, boğulabilirsin. Yenisini alırsın. O benim kaç yıllık şortumu, asla atmam onu. Unutmam onu. Heh, aldım ya. Oh. Ah. Ay ya. Şimdi bu salağın eskiden babasını öldürmüşüm lan. Ulan çakal. Ah, ne yapıyorsun? Ulan pislik herif. Sen eskiden babamı öldürdün. Kanka ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Ne babası? Geber. Hayır yanlış duydun kardeşim. Sen tıpkı onun gibisin. Onu benziyorsun. Geber lan geber. Oh, kafam. Oh. Ugh. İntikam aldım pislikten. Niye böyle bir şey yaptın? O çünkü eskiden babamı öldürmüştü dostum. Babamı öldüren kişi oydu. Eskiden çocukken söyleyemedim. O muydu? Evet oydu. Ama küçükken belki beni de öldürür diye söyleyemedim işte. Fakat ondan intikam aldım. Neyse yani. Olan olmuş. Neyse aradan bir iki saat geçsin çıkarız. Oğlum ya araba suyun altında kaldı. Biz de böyle yürüyerek geldik eve ya. Çok uzaktı zaten. E sen de arabayı denize düşürmeseydin. Bundan sonra arabayı ben kullanayım. Sen de aynısını yaparsın lan. Ben nerede aynısını yaparım? Ben kaç yıllık araba sürücüsüyüm ya. Neyse eve giriyorum, sen de gel. Arkandayım zaten şu an. Hop. Girdim. Tamam ben de geliyorum, bekle. Hop girdim.